Efendim, herkese merhabalar. Ortaya Karışık'a hoş geldiniz. Neden ortaya karışık? Çünkü ortalık çok karışık. Erkekleri Koruma Derneği açılmış. Yani açılabilir, dünyada da açılabilir ama şu var yani açılacak yer var, açılmayacak yer var. <laughs> Sonra sayfasını açıyorum. Ablem horoz. Yani horoz böyle bir maço bir hayvan yani. Ya İngilizce cock biliyorsunuz. Horoz, cock. Şimdi horozu <laughs> ablem olarak yaptığın zaman neye horozlanıyorsun sen? Yani kadınları bu kadar korkacak bir noktaya koyduğumuz zaman Freudian bir duruma giriyor bu. Kadının toplumdaki yerinin bu kadar baskılandığı, şiddetle, gerek psikolojik şiddet, gerek fiziki şiddet, cinayet boyutunda baskılandığı bu kadar eşitsiz bir ortamda bunu <laughs> dediğin zaman olmuyor. Ortaya Karışık'ta görüşürüz. Ortalık karışık.